ستكون بثلاث لغات وهناك أجهزة. So please take your translation equipment from outside.
Gives birth to a new hope. The hungry await a morsel.
بسم الله الرحمن الرحيم. فسوف يأتي الله بقوم.
A humanitarian tragedy testing not only nations but all humanity.
Some previous crisis, their, I mean, problematic approach. But UN, I think, if we cannot put something better than current system, UN is still important. How to use that mechanism in better way.
Bugün burada insanlığın vicdanında derin yaralar açan Gazze için bir aradayız. Bu zirve insanlık izzetinin, kardeşlik bilincinin ve İslam ümmetinin ortak vicdanının bir tezahürüdür. Tarih boyunca Gazze, direnişin, sabrın ve ümmet bilincinin sembolü olmuştur. Bizler Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak kardeşlik bilincini diri tutmayı en temel vazifemiz kabul ediyoruz. Gazze'ye yönelik zulüm yalnızca fiziki bir yıkım değil, aynı zamanda değerlerimize, medeniyetimize ve kardeşliğimize yöneltilmiş bir saldırıdır. Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımız yıllardır Filistin ve Gazze halkına yönelik çok yönlü destek çalışmalarını sürdürmektedir. İnsani yardım programlarımız aracılığıyla binlerce ailenin temel ihtiyaçları karşılanmaktadır. İnanıyoruz ki Gazze'ye en yüksek destek onun unutulmamasıdır. Unutmak zulmün, hatırlamak ise direnişin ilk adımıdır.
Bu zirve bizlere bir kez daha hatırlatmaktadır ki, ümmetin yaralarını sarmak için birlik olmanın, dayanışmanın ve ortak hareket etmenin tam zamanıdır. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak biz daha adil bir dünya çağrısının kulluğun izzeti her şeyden yücedir ilkesinin yanında durmayı sürdüreceğiz. Gazze'ye yönelik zulmü kınamakla kalmayıp her alanda kalıcı çözümler için işbirliğini derinleştirmek gerektiğine inanıyoruz. Bugün burada düzenlenen bu Uluslararası Gazze İnsani Yardım Zirvesi, vicdanlarımızı harekete geçirme zirvesidir. Gazze'ye destek olmak ahlaki duruştur. İmani sorumluluktur. Bizler bu bilinçle yürüdük ve yürüyeceğiz. Gazze'ye sırtını dönen bir ümmet aslında kendi vicdanına sırtını dönmüş olur. O nedenle bu zirveden çıkacak her ses, her karar, her proje bizim için değerlidir. Sudan'da da benzer bir zulme maruz kalıyor dünya. Buradaki çatışmalar binlerce insanın hayatını kaybetmesine, milyonlarcasının evlerini terk etmek zorunda kalmasına neden oluyor. Savaşın getirdiği insani kriz her geçen gün derinleşiyor. Dualarımız Gazze için, Filistin için, Sudan ve bütün mazlum coğrafyalar içindir. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak elimizden geleni yapıyoruz ve inşallah yapmaya da devam edeceğiz. 7 Ekim 2023'ten bu yana geçen 2 yılı aşkın sürede vakfımız acil insani yardım çalışmaları kapsamında Gazze'ye 1100 tır dolusu yardım malzemesi ulaştırdı. Ramazan ve Kurban dönemlerinde yapılan desteklerle birlikte bugüne kadar Gazze'de yaklaşık 9 milyon kişilik insani yardım gerçekleştirildi. Filistinli kardeşlerimizin istifade ettiği yardımların toplam değeri 40 milyon dolara ulaştı.